Önce altılı masayla bir başlayalım Ahmet. Daha sonra da Erdoğan'a, AK Parti'ye bir geçeriz. Şimdi bugün itibariyle tam yani bugünü saymıyoruz. 72 gün kaldı. Altılı masa adayı ortada yok ama İbre Kemal Bey ve Mansur Bey'e dönmüş durumda. İkisi arasında biri olacak. Meral Akşener'in ve İYİ Partilerin Kemal Bey'e iyi bakmadığı belli oluyor. Ama öte yandan da oyu tabii daha az CHP'den. CHP'liler de her yerde Kemal Bey diyor. Kemal Bey de aday olamazsa bu defa kendi parti içerisinde sıkıntı yaşayacak gibi görülüyor. Senin bilgilerin nedir? Bugün aday belli olur mu? Açıklanır mı? Çünkü İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu da bugün aday belli olur dedi.
Artık zaten çok fazla sürede kalmadı. Partilerin tabanları da, seçmen kitlesi de, teşkilatları da sıkıştırıyor. Yani geç kaldık. Adayın bir an önce açıklanması gerekiyor. Kamuoyu baskısı da var. Zaten sürede kalmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün seçimlerin 14 Mayıs'ta olacağını bir kez daha hatırlattı. Milletimiz bunlardan hesap soracaktır, gerekeni yapacaktır dedi. Artık seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılacağının da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beyanıyla kesinleşmesinin ardından Millet İttifakı'nın önünde oyun oynayacağı çok fazla alan kalmadı, daraldı. Süre de azaldı. Dolayısıyla bugün artık Cumhurbaşkanı adaylarını belirlemeleri gerekiyor. Peki neler konuşuluyor kulislerde? İyi Parti lideri Sayın Meral Akşener'in kazanacak aday vurgusu, işte altılı masa noter değildir şeklindeki çıkışlarına dün yeni bir tanesini daha ekledi Sayın Meral Akşener. Grup toplantısında yaptığı konuşma çok çarpıcı ve ilginçti. Hemen onu seyircilerimize tekrar hatırlatalım. Sayın Meral Akşener diyor ki bugün bir yol ayrımındayız. Bugün ateşten bir imtihanla karşı karşıyayız. Ve kimse unutmasın diyor ve herkes bunu üzerine alınsın diyor. Bazen gerçek komutan olmak için apoletlerden vazgeçmek gerekir diyor. Peki bu mesajın amacı ne? Hedefi kim? Onu biraz irdelemek lazım. Sayın Meral Akşener apoletlerden vazgeçmek gerekir gerçek komutan olmak için derken Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na mesaj veriyor. Diyor ki bakın diyor, Cumhurbaşkanı olmak için, aday olmak için ben hakkımdan feragat ettim. Ben aday olmayacağımı deklare ettim. Dolayısıyla ben o apoletlerden vazgeçiyorum. Ey Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sizin de bunu yapmanız gerekiyor diyor, eğer gerçek bir komutan olmak istiyorsanız. Peki neden bunu diyor? Şimdi bu Cumhurbaşkanı seçimleri gerçekten çok kritik. Türkiye'de her zaman bu tür seçimler kritik olarak değerlendirilmiştir ancak baktığımız zaman konjonktürü olarak siyasi partiler açısından, dünyadaki genel gidişat açısından, Türkiye'nin geleceği açısından gerçekten çok kritik. Dolayısıyla Meral Akşener bunun riske atılmaması gerektiğini söylüyor ve kazanacak adayla bu seçime gidilmesi gerektiğini söylüyor. Artık kişisel hesapları bırakalım mesajı veriyor. Peki bu mesajları neden veriyor?
Şimdi anketlere bakıyor İyi Parti ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu seçimin kazanılmasının zor olduğunu görüyor. Bıçak sırtı olduğunu görüyor. Diyor ki daha rahat adaylarla kazanabileceksek, farkı açabileceksek neden Kemal Kılıçdaroğlu'nda ısrar ediyoruz? Neden farklı bir ismi gündeme getirmiyoruz diyor. Kafasında iki isim vardı bu zamana kadar. İşte bir tanesi Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Onun hakkında bir siyasi yasak kararı var. Seçim sürecinde bir karar çıkar mı çıkmaz mı? İşte aday olarak onun ismi gündeme gelse tam seçime giderken bir siyasi yasak kararıyla düşebilir mi? O tabii ki bir risk unsuru. Ancak şu an itibariyle baktığımız zaman Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ismi ön planda duruyor. Mansur Yavaş'ın son yaptığı çıkışta oldukça dikkat çekici. Dedi ki Mansur Yavaş, altılı masa benim ismimi gündeme getirirse ve üzerinde mutabık kalırsa benim ismimin, ben bunu görev sayarım diyor. Yani ben bu görevden kaçmam diyor. Peki Mansur Yavaş altılı masa toplantısına 2 gün kala bu çıkışı neden yaptı? Hemen yine kulislerde konuşulanları seyircilerimize paylaşalım. Bugün altılı masa toplanıyor. Şimdi dolayısıyla Sayın Meral Akşener ola ki Mansur Yavaş'ın ismini gündeme getirdi. Dedi ki Mansur Yavaş aday olabilir, kazanabilir. Altılı masadaki isimlerden birisi de çıktı, dedi ki ya Mansur Yavaş'ın daha önce yaptığı açıklamalar var. Aday olmayacağını deklare etmişti, duyurmuştu. Dolayısıyla onu konuşmamıza bile gerek yok diyebilirdi. Ancak Mansur Yavaş bu seçeneği ortadan kaldırdı. Altılı masa benim ismim üzerinde mutabık kalırsa ben bunu görev sayarım ve görevden de kaçmam dedi. Dolayısıyla o açıklama önemliydi. Peki bugünkü toplantıda ne olacak? Bugünkü toplantıda Saadet Partisi Genel...
Peki şeyi sorayım Ahmet. Ahmet şeye gelelim.
Tabii.
Yani bunlar önemli tabii detaylar ama. Şimdi ne olur? Yani Kemal Bey mi olur, Mansur Bey mi olur?
İşte bugünkü toplantıda Cem, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismini masaya getirmesi bekleniyor. Gültekin Uysal'ın da zaten açıklaması var. Bizim adayımız Kemal Kılıçdaroğlu diye. Dolayısıyla masada artık aday isimleri kesin bir biçimde konuşulacak. Temel Karamollaoğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismini masaya getirmesi bekleniyor. İşte diğer liderlerin de işte, Deva Partisi, Gelecek Partisi'nin de Kemal Kılıçdaroğlu'na kategorik olarak karşı çıkmadığı biliniyor. Peki burada Sayın Meral Akşener ne yapacak? Sayın Meral Akşener'in tutumu oldukça önemli. Masaya uyacak mı? Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda ikna olacak mı? Yoksa başka bir aday çıksın mı diyecek.
Tamam, İyi Parti ne diyor Ahmet? İyi Partililer ne diyor?
Yani kafası...
Ben onu merak ediyorum. Hakikaten yani İyi Parti'de
İyi Partililer Kemal Kılıçdaroğlu olmasın diyor Cem.
peki Meral Hanım ne yapar onu soruyorum.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'yla bizim...
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ikna olup olmayacağını şu an itibariyle bilmiyoruz. Çünkü Meral Akşener şu ana kadar elini hiç açık etmedi.
Evet.
Yani hep gizli tuttu. Mesajlarını semboller üzerinden verdi. Dedi ki kazanacak aday. Altılı masa noter değildir. İşte gerçek komutan olmak için apoletlerinden vazgeçmek gerekir.
Ben şöyle bir şey duydum.
Evet.
Yarına yazacağım ama şöyle bir şey duydum ben. Hem de iyi sağlam isimlerden duydum. Kaynaklarım çok sağlam. Meral Hanım demiş ki bir tane Cumhurbaşkanı yardımcın olsun, o da ben olayım. Siz daha sembolik olun parlamenter sistemdeki gibi. İcranın başında ben olayım. Altılı masadan başka yardımcınız olmasın, onlara bakanlık verelim demiş Kemal Bey'e. Kemal Bey de ben bunu bir düşüneyim demiş.
Zaten bu süreçte hani pazarlık iddiaları gündeme gelmişti. Her ne kadar İyi Parti sözcüsü Kürşat Zorlu bunu yalanladı ancak bir yandan da tabii ki istişareler, görüşmeler devam ediyor. Sayın Meral Akşener diyor ki İyi Parti'nin özgül ağırlığıyla, oy oranıyla diğer partilerin ağırlığı ve oy oranları aynı değil. Dolayısıyla şimdi herkes eşit bir biçimde Cumhurbaşkanı yardımcısı olursa o zaman İyi Parti'nin farkı ne olacak diyor. Dolayısıyla etkili ve güçlü bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı istiyor ve kabinede de kritik bakanlıkların İyi Parti'ye verilmesini istiyor. Dolayısıyla bunlar doğru Cem. Ancak altılı masanın buna evet diyeceği, uyum sağlayacağı beklentisi pek gerçekçi değil. Çünkü daha önce yapılan açıklamalarda hep şu söylenmişti. İşte Ahmet Davutoğlu da aynısını söyledi. Bütün liderler eşit dedi. Yani bir liderin onay vermediği şeye Cumhurbaşkanı evet diyemez dedi. Kemal Kılıçdaroğlu da doğru dedi. Hepimiz eşitiz dedi. Ancak bu eşitliği İyi Parti aslına bakarsan çok fazla kabul etmiyor. Çünkü oy oranlarına bakıldığı zaman İyi Parti'nin farklı bir konumda olması gerektiğini ifade ediyor. O da nedir? İşte eski sisteme göre başbakanın karşıtı şu anki sistemde güçlendirilmiş ve etkili bir cumhurbaşkanı yardımcısı olsun diyor. Ancak sembolik olsun kısmına katılmıyorum Cem. Çünkü anayasal olarak bu mümkün değil. Şimdi başkanlık sistemine geçtiğimiz için bütün kararları, işte atamalar, kanun hükmünde kararnameler, onaylar, bütün bunlar Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde. Yani Cumhurbaşkanı şunu diyemez, işte ben bu görevlerimi güçlendirilmiş Cumhurbaşkanı yardımcıma vereyim diyemez.
Peki senin görüşün ne Ahmet Şey? Şunu söyleyeyim. Bugün aday belli olur mu bugün sence?
Bugün aday belli olacak büyük ihtimal, ancak açıklanması ileri bir tarihe bırakılabilir. Çünkü aday belli olduktan sonra bunun büyük bir törenle kamuoyuna duyurulması planlanıyor.
Tamam.
Ancak şu da olabilir Cem.
Peki kimden yanasın sen? Sence kim ağır basıyor?
Evet.
Şu an itibariyle İbre Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösteriyor. Ancak Meral Akşener tezlerini kabul ettiremezse ve masada Kemal Kılıçdaroğlu isminin kendisine dayatıldığını hissederse Meral Akşener şöyle bir çıkış yolu bulabilir Cem. Ben bugün buna evet demeyeyim. Partimin yetkili kurullarıyla bir araya geleyim, bana 2-3 gün müsaade edin. Onlarla da bir değerlendirme yaptıktan sonra tekrar bir araya gelelim diyebilir Cem. Dolayısıyla öyle bir kaçış alanı tırnak içerisinde bulabilir kendisine. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu isminin kendisine dayatıldığını hissederse bu konuda partimin yetkili kurullarını toplayayım, onlardan da görüş alayım. Ondan sonra 2-3 gün sonra bir toplantı daha yapalım diyebilir.
Dün şimdi parti yetkilileriyle görüştü. Kürşat Bey de yarın bugün için belli olacak dedi. Peki masanın, yani Meral Hanım'ın masadan ayrılma ihtimali var mı İYİ Parti'nin?
Yani şöyle, masadan ayrılmaz. Masadan ayrılmak demek hani o masanın altında o liderlerin kalması demek. Ancak şu olabilir. En fazla ne olabilir? Çoklu aday seçeneği devreye girebilir. Yani altılı masa devam eder. Ancak Meral Akşener der ki ya bu durumda hani anlaşamıyoruz. Seçimi ikinci tura bıraktıracak bir seçenek üzerinde duralım. Çoklu adayla seçime gidilsin. Bu durumda da işte ikinci tura kim kalırsa onu destekleyelim de diyebilir. Ancak bu durumda Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu adayken aday olur mu, karşısına çıkar mı? Sıfır ihtimal olarak görüyorum bunu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olarak çıktığı bir ortamda Sayın Mansur Yavaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkmaz. İYİ Parti'nin adayı olmaz.
Peki
Dolayısıyla bu durumda da farklı bir isim gündeme gelebilir.
bu konu için son sorum. Mansur Bey CHP'ye ve Kemal Bey'e rağmen aday olur mu? Yani diyelim ki Meral Hanım sen aday ol dedi. Mesela Meral Hanım diyelim ki ben masayı dağıtıyorum, Mansur Bey'e aday yapacağım dedi.
Olmaz Cem.
Kemal Bey CHP'den çünkü. Kemal Bey de dedi ki sen aday olma. Mansur Bey kimi dinler?
Kemal Kılıçdaroğlu'nu dinler Cem. Mansur Yavaş Kemal Kılıçdaroğlu'na rağmen aday olmaz. Onun karşısına çıkmaz. Zaten o açıklamasındaki vurgu da önemli. Altılı masa mutabakat sağlarsa, benim ismim üzerinde mutabık kalırsa ben bunu görev sayarım diyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aleyhine karşı bir adım atmaz. Ona rağmen aday olmaz.
Peki. Bakalım belli olacak ama çok uzadığını görüyoruz. Hani Şubat'taydı, deprem oldu, onu anladık ama hani deprem çok yıkıcı bir olay. Yani depremden dolayı aday belirleyemediklerini anladık ama hala çok enteresan bir şey var.